I think the girls with their nails done now.
Evet, selam arkadaşlar. 24 Ekim 2025 Global Lab Yama notlarına hoş geldiniz. Biraz sesim kötü, yıllık hastalık dönemindeyim. O yüzden yapacak bir şey yok ama sorumlulukları geciktiremeyiz ve erteleyemeyiz. O yüzden hızlıca Global Lab'i anlatalım. Umarım beğenirsiniz. <clears throat> Sınıf değişimleri karışık arkadaşlar. Herkes kendi sınıfını okuyabilir burada. O yüzden ekrana verdim. Merak ediyorsanız durdurup bakabilirsiniz. Ve Don Şölen'de söylediği içeriklerden bir tanesi arkadaşlar, hizmetçim özelliği geldi. Maceracılığı yolculuklarında eşlik etmek için hizmetçim eklenecek. Maceracı hizmetçilerin görünümlerini kişiselleştirebilir, kıyafetlerini kıyafetlerini giyebilir, kıyafetini giydirebilir diye çevirmesi gerekiyor. Yanlış çevirmiş. Ve hatta saçlarını boyayabilir. Böylece bireyselliklerini tam olarak ifade edebilirler. Görünüşlerini kişiselleştirmenin yanı sıra hizmetçi maceracıları şehirde takip etme ve sosyal aktivitelere katılma gibi çeşitli özellikler geliştirildi. Maceracı yolculuklarında eşlik edecek olan hizmetçime ilgi göstermeye devam edeceğinizi umuyoruz. Hizmetçi maceracılara yolculuklarında... Bu çeviri şey olmuş. Hem buraya hem buraya kaydırmış. Bir İngilizce bir Korece vardı ya, onu şurayı şey yapmış, şöyle yapmış. Neyse, zaten okuduk, o yüzden geçiyorum. Hizmetçi ya da uşak listesi hizmetçim sekmesi eklendi. Bu menüde kendi hizmetçinizi oluşturabilir ve yönetebilirsiniz. Kendi hizmetçinizi kaydettirebilmeniz için en az bir hizmetçinizin olması gereklidir. Zaten olmayan yok yani, oyuna yeni geleni bile veriyorlar. İlk kayıtlı hizmetçi temsilci hizmetçi olarak atanacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da paneli zaten gösteriyor. İşte örnek. Hizmetçimi uygula seçeneğini belirlediğinizde tüm maidler sizin maidiniz olarak görünecek. Oyun ekranındaki hizmetçi uşak listesi menü simgesine sağ tıklayarak kendi hizmetçinizi çağırabilirsiniz. Yani tabi bu çeviri hatası tahmin ettiğiniz üzere buradaki arayüz Türkçe geldiğinde daha rahat anlayabilirsiniz arkadaşlar. Oradan seçiyorsunuz görünüşü falan. Hizmetçi uşak listesi hizmetçim sekmesine kendi hizmetçinizle ilgili çeşitli fonksiyonları kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim o fonksiyonlara. Sayıları sağda göstereceğim. Okumayı soldan yapacağım bilginize. Bir numara yani şu. Kendi hizmetçinizin özelleştirmesini değiştirebilirsiniz. Bu ancak kendi hizmetçiniz çağrıldığında mümkündür. Değerli paket gibi görünüm değişikliği biletinin etkisi geçerli olmalıdır. Görünüm değiştirilirken çağrı iptal edilirse değiştirilen bilgiler uygulanmayacak. 2 numara şu boya.
Hizmetçi kostümünüzü kendiniz boyayabilirsiniz. Bu ancak kendi hizmetçiniz çağrıldığında mümkündür. Boyama işlemi ancak hizmetçinizin gerekli ekipmana sahip olması durumunda mümkündür. İşte boyaları kastediyor burada ya da mör paleti. Sahip olduğunuz boya ve mör paleti efekti uygulanmadı. Dediğim şey. Çağrı kaldırdıktan sonra boyalı bilgiler uygulanmayacaktır. Eğer çatlıyı iptal ederseniz kaydetmeniz gerekiyor. 3 numara şu social emote kısmı. Hizmetçilerinizin sosyal eylemleri belirlemenize olanak sağlamak amacıyla sosyal eylemler kullanıcı arayüzüne bir hizmetçi sekmesi eklendi. Birlikte sekme... Ne? Social emote sekmesine seçilen sosyal eylemler maceracı bir hizmetçiniz tarafından birlikte gerçekleşti. Ha pardon. Birlikte diye bir kategori var. Ona tıkladığınızda gözünüzde şöyle sizin yaptığınızda aynısını yapıyor. Ayna görüntüsü. 4 numara şu. Maceracı şeridi takip edecek kendi hizmetçinizi ayarlayabilirsiniz. Eğer hizmetçiniz ile maceracı arasında mesafe çok fazla olursa hizmetçi maceracının yakınına ışınlanacak. Aynı işte cadı ya da büyücünün petleri gibi işte çok uzağa gidince böyle yerden çıkıyor o mantık. Köyden ayrıldığınızda otomatik olarak çağrılmayacak. Yani orada yok oluyor. 5 numara şu. Bu özelliği aktif ettiğinizde tüm hizmetçiler sizin hizmetçiniz olarak çağrılacak, temsilciniz olarak atanacaktır. Ancak kendi hizmetçiniz çağrıldıktan sonra depo veya merkez pazar hizmetçisi çağırsanız bile bir süre sonra çağırma iptal edecektir. Merkez pazar depo hizmetçisi depo merkez pazar kullanırken çağrılır ve beklemeye alınır. İşlemi bittiğinde çağrılmaz. Hizmetçim ise merkez pazar depo kullanılan çağrılır, bir süre sonra çağrılmaz şekilde ayarlanmıştır. Kendi hizmetçinize kostüm giydirmenize olanak sağlayın. Hizmetçi kostüm dönüşüm bileti öğesi eklendi. Her kasaba ve büyük şehirdeki yeni ay yöneticisine kendi hizmetçi kostümün dönüşüm biletini satın alabilirsiniz. 1 milyon gümüşe, bayağı ucuz. Sahip olduğunuz kostümü sağ tıklayıp hizmetçi kostümüne dönüştürme biletini kullanarak kendi hizmetçi kostümünüze dönüştürebilirsiniz. Hizmetçi kostümü dönüşüm bileti kullanılarak pardon kullan Yo evet doğru. Doğru okumuşum ya. Doğru okuyorum, niye şey yapıyorum bugün ikidir. Kullanılarak kendi hizmetçi kostümünüzü dönüştürülen kostümler karakter tarafından giyilemez ve karakter tarafından giyilebilen bir kostüme geri döndürülemez. Yani perma öyle bir kostüme kalacak, ona göre tercihinizi yapın. Ancak Noverikant ve Lauraka gibi kutu formunda geri dönüştürülebilen kostümlerde aynı şekilde tekrar kutu formuna dönüştürülebiliyor ve açılına karakterin kullanabileceği bir kostüm şekilde elde edilebiliyor. Unutmayın. Bu da işte o nişan, işte böyle yapıyorsunuz, onu göstermiş. Hizmetçinin kostüm dönüşüm notları. Hizmetçi kostümünün dönüşüm bileti kullanarak dönüştüğünde kostüm aşağıdaki gibi değişecektir. Hizmetçiniz için özel bir simge gösterecek. Sadece kendi hizmetçinize takılabilecek.
Ailenizdeki diğer karakterlerle birlikte kendi hizmetçinizi çağırabilir ve inci çantanızda donatılmış kostüm çıkarabilirsiniz. Oyuncu karakteri bunu kuşanamaz. Kostüm dönüşüm için gereken hizmetçi kostüm dönüşüm biletinizdir. Gerekli tutar kostümün kapladığı yuva sayısına bağlı değişir. Mesela Ranger kostüm işte iki yer kapsıyorsa 2 tane bilet gerekli. Yani full değiştiriyorsanız iç çamaşırı dahi 8 tane lazım. Onu yapmayacaksınız. 7 tane yeterli mesela. Giysi ve aksesuarları uygulanan tüm efektler kaybolacak tabii ki. Kara ruhun pençesi kullanan kostümler de dönüştürülebilir ama kara ruh etkisi olmayacak, bu hizmetçiyi unutmayın. Modifikasyon yuvası eklemesinin etkisi ortadan kalkacak. Merkez pazarı kayıt olmayacak. Kendim hizmetçi kostümünüzü dönüştürülmüş inci kostüm çıkarılabilir. Karakter tekrar giyilebilir bir kostüme dönüştüremezsiniz ama. Yani perma yaptınız diyelim, o şey dönüştürülmüş kostümü inciye çevirebiliyorsunuz ama kendi kostümünüzü geri çeviremiyorsunuz. Hizmetçi notları. Hizmetçi çağırdıktan sonra yerinde kalırsa 30 dakika sonra otomatik olarak çağrılmayacak. Yerinde kalan bazı sosyal eylemler de otomatik olarak iptal edilecektir. Bağlantı noktası işgal savaşları veya güller savaşı gibi içeriklere katılırken hizmetçim çağrılmayacak. Bir kasaba ya da şehir dışına çağrıldığında kısa bir süre sonra otomatik olarak çağrılmayacak. Kendi hizmetçimi kullandığınızda yerleşiminizdeki hizmetçi merkez pazar uşak işte görünürlük statüsüne bakılmaksızın yalnızca kendi hizmetçiniz çağrılacaktır. Hizmetçi adınızı görüntüleyip görüntüleyemeyeceğinizi ESC ayarlar görünümünde hizmetçi adını göster seçeneğinden de yapabileceksiniz arkadaşlar. Bu yama gelince eklenecek. Eşya. <clears throat> Sonunda artı basma arayüzü geldiğinden beri istenen şey geldi. Bence biraz küçük ama okey yani. Artık Valks'ın tavsiye simgesini mouse'u götürmeden hangi FS olduğunu görebiliyorsunuz. Tek şikayetim bence bunlar çok küçük, onun yerine büyüt abi yani. Şunu kutunun tamamını gözükecek şekilde yaz yani. Kimse burada Valks'ın tavsiyesi tipini yani bakacağını sanmıyorum. Kimse umurunda değil. Herkesin umurunda olan şey sayı. Sayıyı büyüt. Valks'ın tavsiyesinin görünüşü kapatsın yani. Kimse umursamaz yani oyunda. Zaten Valks'ın tavsiyesi dediğinde herkes ne olduğunu biliyor yani. O yüzden daha da büyütülebilir. PC odası yani internet kafesi. Valks'ın tavsiyesi 40 kutu öğesinin simgesi kutu şeklinde değiştirildi. Gezgin haritası öğelerinin öğe açıklaması da iyileştirildi arkadaşlar. Böyle tabii Korece olduğu için bilmiyoruz. İngilizce Türkçesi geldiğinde bakarız ne olduğuna. Evet, Epheria Yıldızı. Kasım ortasında yayınlanması planlanan Deniz PvP içeriği Mavi Savaş alanının yakında yayınlanmasıyla birlikte Epheria Yıldızı öğesindeki ayarlamalar hakkında sizi önceden bilgilendirmek istiyoruz. Şu anda Bir saniye, bir şeye bastım. Şu anda hazırlık aşaması olan Mavi Savaş alanı okyanuslarda gezinen maceracının deniz savaşlarında benzersiz stratejisini ve işbirliğine dayalı eğlencesini deneyimleyebilecekleri eşsiz bir deneyim haline gelmeyi umuyor. Ancak Mavi Savaş alanında bulunan Epheria devlerinin operasyon için gerekli bir eşya olan Epheria Yıldızı için son kullanma tarihi bulunmuyor. Bu nedenle oyuncular aynı anda birden fazla gemiyi stoklayıp kullanabiliyorlar. Yani galyon, onu kastediyor. Bu durum çok sayıda deve olan loncaları olmayanlar arasında aşırı bir güç farkına yol açabilir ve savaşın stratejik ve işbirliğine dayalı temel oynanış unsurlarını zayıflatabilir. İşte tek bir tarafta çok fazla galyon varsa çok OP olur diyor. O yüzden mantıklı bu arada. Türkçesi bu arada galyon bilmiyorum da İngilizcesi galyon. Türkçesi kalyon galiba, doğru bir çeviri değil diye biliyorum ama tam emin değilim. Bilginize Epheria Yıldızı'nın ne olduğunu zaten Codex'e bakarsınız ya da Google'da anlarsınız. Bu nedenle Mavi Savaş alanında gerçekleşen stratejik ve işbirliğine dayalı bir deniz kalesi savaşı haline gelmesini sağlamak için Epheria Yıldız öğesi edindikten 7 gün sonra otomatik olarak sona eren sınırlı süreli bir öğeye dönüşecek. Bence onun yerine direkt bu savaşa her taraftan maksimum bir tane Epheria yıldızıyla katılım sağlansa daha mantıklı. Bence bu saçma bir karar. Bence bu çok kötü bir karar yani. Yani benim guildimde böyle bir sürü stoklamış olsam şimdi zor yani. Epheria Yıldızı'nı iskeleye kaydederek büyük bir gemi oluşturursanız büyük gemiyi daha önce olduğu gibi 7 gün boyunca kullanabilirsiniz ama. Bu değişiklik 12 Kasım Çarşamba günü uygulanacak. Yani dünyada Perşembe. Ve değişiklikle birlikte mevcut eşyalar aşağıdaki gibi dönüştürecek. İşgal savaşı ödüllü olarak edinilen tüm lonca Epheria Yıldızı silinecek ve mevcut sayı ne olursa olsun edinme anındaki kayıtlara göre edinim kaydı başına 10 milyar lonca fonu ödenecek. Yani kimsenin 10 milyar umursayacağını sanmıyorum. Epheria Yıldızları silinmese daha mutlu olur bence tüm guildler. Bence dedim bu çok saçma bir karar. Onun yerine savaşta limitlendir abi yani niye eşyayı nerfliyorsun ki? Ancak edinim anında lonca ittifak statüsündeyse dağıtım ittifak oluşturma anındaki vergi dağıtımı oranına göre yapılacaktır. Bir bireyin ani takas yoluyla elde ettiği Epheria Yıldızı mevcut bir eşya olarak kalacak ve 13 Kasım'dan itibaren Epheria Yıldızı elde edilen 7 günlük sınırlı bir eşya olarak elde edilecek. Ayrıca bu ayarlamayla Epheria Yıldızı'nı elde etmenin daha fazla yolunu ekleyeceğiz ve elde etmeyi kolaylaştıracağız. Böylece Epheria devi ile daha sık karşılaşabileceksiniz. İşte yani stoklamış guildlerin çok büyük avantajı var diyor ya. Madem zaten bir sürü yere ekliyorsunuz, gene aynı şekilde çok fazla stoklayan avantaja geçecek. Bu farkı kapatmanın tek yolu taraf başına bir Epheria Yıldızı kullanım limiti. Bu kadar basit yani, saçma. Yani aşağıdaki getirdikleri şey yukarıdaki dedikleri şeyle çakışıyor. Hani ben BDO'nun en sevmediğim huyunu yapıyor şu an yani.
Bu ayarlama Epheria ve Azur savaş alanının dengeli olması sağlamak için kaçınılmaz bir önlemdir. Bu nedenle maceracıya bazı zorluklar yaşayabilir ancak bu karar daha keyifli bir deniz savaşı ortamı yaratmak için uzun tartışmalar sonucunda alındığı için anlayışınızı rica ediyoruz. Black Desert Studio macera çeşitli içerikleri daha fazla eğlence ve başarı duygusu yaşamını sağlamak için elinden gelenin en iyisini yapmaya devam edecektir. Teşekkür ederiz. Dediğim bence yanlış bir karar yani. Umarım benim videomu izleyip fikirleri değişir inş diyoruz ama hiç de umudum yok yani. Epheria Deniz Yıldızı stoklamış guildlere şimdiden geçmiş olsun. Epheria Yıldızı Lonca Epheria Yıldızı eşyaları aşağı gibi değişecek. İşte Kore'de 12 Kasım, diğer tüm dünyadaki her yerde 13 Kasım'da değişecek arkadaşlar. Satın alma tarihine son kullanma limiti yoktu. Artık satın alma yani elde etmeden sonra 7 gün geçerli olacak şekilde değişecek. Güncelleme uygulandı sahip olunanlar silinecek. Güncelleme uygulandı sahip olduğunuz Epheria Yıldızı öğeleri değişmeyecek ve ancak daha sonra elde edeceğiniz Epheria Yıldızı'nın sınırlı süresi 7 günlük öğeler olarak elde edilebilecek. Tavsiyem bu arada tüm bu guildlere yamadan önce hepsini gemi formata çevir. En azından bir hafta kale savaşında 7 tane 8 tane artık kaç tane varsa onlarla savaşabilirsiniz. Canavarlar. Ebedi Çukur. Ölümsüz Cehennem değiştirmiş çok önemli değil. <coughs> Ebedi Çukur bosslarının zorluğu arttırıldı. Evet, yanlış söylüyorum. Zorluğu arttırıldı. Hihijajar artık nasıl? Siyah zar galiba şeyi. Neyse doğrusu neyse. Saldırı ve savunma güçlendirmelerin düşük can seviyelerini kullanıyor. Siyah zarın hilesi iki kez bozulsa güçlendirme artık kullanılmayacak. Meyve. <laughs> Mayeva. Neyse. Asendra'nın Kun'u zar atması için zamanlaması ve Asendra'nın anormal bir duruma düşmesi için zamanlama rastgele belirlendiğinden bu numarayı yaparken bir miktar şans faktörü de söz konusuydu. Buna göre Kun ve Asendra'nın hileleri zamanlaması uyumlu hale getirildi. Böylece sadece hileyi uyguladığınızda onları başarıyla yok edebileceksiniz. Yükseliş. Bu da Ascendra yani. Hile yok edilen Ascendra'nın aşağı kalma süresi yani yerdeki süresi %50 artar. Ascendra mekaniğinde başarılı olduğunuzda diyalog konuşma olarak çıktı olarak değiştirilip böylece hilenin başladığı anlamak daha kolay oldu. Mantıklı. Kun ve Ascendra'nın çağrılması. Pardon, Ascendra'nın Kun çağrısı olacak. Başlangıç yuvarlama pozisyonu yürüme hızı %100 arttırıldı. Kun'un saldırısına Ascendra isabet menzili %50 arttırıldı. Bu arada çeviri hatası meyve falan değil unutmayın da neyse. Google Translate. Evet, en gıcık bosslardan biri Duran. Bazı sınıflar için Duran'a etki eden bir durum etkisi yani CC'nin olmadığı durumlar vardı ve çok iğrençti. Bu yüzden bir sonraki numarayı beklemeniz gereken zamanlar vardı. Bu olumsuzlukları gidermek için Duran üzerinde kullanabilecek durum etkileri gruplandırıldı.
Duranın üzerinde kullanılabilecek durum etkisi şu anda gruplandırılmış mekanik ve aynı gruptaki iki durum etkisinden yalnızca birini isabet ettiğinde başarılı olacak şekilde değiştirilmiştir. Sersemletme, stiff, yere serme, bound, geri itme ve yüzme. Yani İngilizcesi okuyayım daha kolay. Stun ya da stiff, knockdown, bound, knockback, floating şekilde ikili ikili gruplandı ki mantıklı. Örneğin geri itme tekniği kullanmanız gerektiğinde geri itme tekniği yanı sıra <clears throat> floating yani yüzen tekniği de kullanarak numarayı başarabileceksin. Mantıklı olmuş. Yani mesela boss sersemletme istiyor. Size sersemletme yok mu? Stiff atarsanız gene kabul edecek. Çünkü aynı grup ya. Çok mantıklı olmuş. Yani en başta olması gerektiği haline gelmiş. Ops. Ölümsüz gölge Kaharoxia bu. Yanlış yazmış. Kaharoxia'nın kalkan döndürme hızı eskisine göre %200 azaltıldı. <coughs> Cyril yani Ranger. Cyril'in arda arda ışınlandıktan sonra saldırabileceği sefer sayısı sınırlandırıldı. Işınlanma saldırısı artık arda arda yanınca iki kez gerçekleşecek şekilde değiştirildi. Ölümsüz Gölge Gotarensia, Berserk ultisi ile ünlü olan abimiz. Gotarensia'nın animasyondaki bazı garip ayak sesleri düzeltildi. Lonca baskın lideri Mirmok Gözcü Sophie'nin kendi imha etmesi 15'te 30'a çıkardı. Kimse onda değil, kimse bunu yapmıyor. Çünkü ödülü berbat. Görev ve bilgi, büyüme desteği, sessiz ilkel zırh görevi görevinin ilerleyişin görebilmen için önerilen görevler listesine eklendi. Arka plan NPC ses ara sahne. Haftalık boss boyunduruğu ve Edan'ın tahtına giriş butonunu aşağıdaki NPC konuşma üzerinde açıklamalar iyileştirildi. Aterion, Orbita, Nifamara, Tenebria ve Zephyros'a hepsine geldi yani. Aşağıdaki görev sırasında boss'u yendikten sonra oynatan ara sahneyi atlayabilmesi için iyileşme yapıldı. Tenebria ve Zephyros haftalık bosslarında. Bu yamadaki son büyük değişim. Arayüz. Yeniden eğitim sistemi yenilenmesi, çeviri hatası bu arkadaşlar. Reforge sistemi, yani bu hükümdara bastığınız yükseltme taşları var ya o. Yeniden dövme taşı sistemi güncellemesi. Ben bunları Reforge diyeceğim. Reforge taşları silahlar için çeşitli bonus etkileri sunuyor ve maceracının düzenlerini özelleştirmenin kolaylaştırmak istedik. Bu nedenle bir ön ayar sistemi sunmaya karar verdik. Bunu yapmak için mevcut yapı ve mekanikleri elden geçirmemiz gerekiyordu ve bu da biraz zaman aldı. Bu güncellemeyle artık yeniden dövme taşlarınızı ön ayara kaydedebilir ve hepsi bir arada ön ayar aracılığıyla yönetebilirsiniz. Bu da kullanımı çok daha basit ve rahat hale getirdi. Çok güzel olmuş, çok mantıklı, bence iyi bir karar bu. Yeniden eğitim sistemi yenilendi, yani Reforge taşı işte. Menü SC karakter kategorisine taş yönetimi yeniden eğitim eklendi. Reforge taşının ön ayara kullanma yeteneği eklendi ve entegre ön ayarı eklendi. Çantanızda bulunan bir Reforge taşı, dövme taşı sağ tıklayarak kaydedebilir ve yeniden dövme taşı ön ayarındaki belirterek kullanabilirsiniz. Kayıtlı yeniden eğitim taşları çıkarılamaz.
Her birinci silah, uyandırılmış silah ve yan silah için Reforge taşları kaydedebilir ve her yuva için her Reforge taşı etkinleştirilmelidir. Ne? Her arıtma taşı ne ya? Bilmiyorum. Çeviri hatası herhalde. Toplam etkiye tıklandığında seçili ön ayarın tüm 3 aktif yuva istatistikleri de gösterecektir arkadaşlar. Ve bu entegre ayarda da buradan yapabileceksiniz. Çok güzel olmuş. Çok mantıklı. Hani ben bu arayüzü kullanmıyorum ama şu Reforge şeyin bunun gelmesi mantıklı. Bu sistemi kullananlar için çok iyi olmuş. Reforge taşlarının donatılma biçimindeki değişiklikleri resmi sunucuya uygulandığında donatılan tüm yeniden dövme taşları yani Reforge taşları öğelerinin kaldırılacağını ve Heydel deposu taşınca lütfen unutmayın. Yani bu yama geldiğinde hepsini bir daha dizeceksiniz ona göre. Gelişmiş kullanıcı arayüzü. Başka bir maceracının seçime tıklandığında artık Valks'ın tavsiyesinin etkisi gösterecek ve ilgili yuvaya kaydırılacak. Diğer maceracıların seçimi düğmesini açıp kapatarak diğer maceracının seçim kullanıcı arayüzünün görünür olup olmadığını belirleme özelliği eklendi. Geliştirme penceresinin I tuşuna basarak açıp kapatılabilmesi düzeltildi. Takviye olasılığı arttırma yönelik kullanıcı arayüzü açık değilse diğer maceracılar için seçim kullanıcı arayüzü penceresi sağda görüntülenecek şekilde değiştirildi. Solare, maç sonuçları ekranında zafer pozu alındığında maç sonuçları ve sohbet haricindeki kullanıcı arayüzünün gizlenme sorunu düzeltildi. Zafer pozu yapılırken kazanan takımın maceracılarının aynı hareketi yaparken kendilerini daha doğal bir şekilde ifade edebilmeleri için iyileşme yapıldı. Maç sonuçları ekranın üst kısmında yer alacak şekilde değiştirildi. Eğer metin çok uzunsa ve 3 nokta kullanılmışsa artık düğmenin üzerine geldiğinizde açıklama görünecek. Ve düzeltmeler, değişiklikler. Normalde okurdum biliyorsun ama sesim iyice kötüleşmeye başladı videonun sonuna doğru. O yüzden buraya okumayacağım arkadaşlar. Direkt Türkçesi geldiğinde oradan daha düzgün bir şekilde okumak istiyorum. O yüzden bu haftalık mazur görün. Burayı geçiyorum. Merak ediyorsanız videoyu durdurup şu kısımları kendiniz okuyabilirsiniz. Çünkü sesim iyice kötüleşmeye başladı. Siz de büyük ihtimal birazdan anlayamayacağınız bir seviyeye geleceğini tahmin ediyorum. Boğazımda şimdiden. Yıllık hastalık dönemindeyiz. Yapacak bir şey de yok o yüzden. <clears throat> Bir haftadan bir şey olmaz. Hatta Global Lab'de olduğu için önemli değil. Normal Yamato'da zaten öğreneceksiniz hepsini. Evet arkadaşlar, bugünkü yamamız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, 2,5 TL'den başlayan fiyatlarla veya daha yüksek member olabileceğinizi unutmayın. Twitch'ten veya Kick'ten de abone olabileceğinizi, şirketlere daha az para gitsin, denize daha direkt destekleyeyim derseniz direkt bağış atabileceğiniz bir sürü siteden unutmayın. Twitch'te linkleri var hepsinin. Ve son olarak bedava desteklemek isterseniz 2,5 TL'niz bile yoksa YouTube'da reklamları izleyerek desteklemek için AdBlock'unuzu kapatabilir veya AdBlock'unuza izin verebileceğinizi unutmayın kanala, bilginize. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.